Evet kızlar, babamızı bekliyoruz.
Geliyor.
Hayır, gelmiyor. Babamız henüz sırada yok. Henüz babamız yok. Hasan abimiz de yok. Orada sıra var galiba kızlar. Sıraya göre kayıyorlar. Siz ne yapıyorsunuz? Eğlendiniz mi kayarken? Çok çekemedim sizi kızlar. Kayarken çünkü biraz sert geliyordunuz.
Yaslanak. Yaslanak.
Çekemedim sizi. Biraz hızlı geliyordunuz. Sizi çekemedim pek videonuzu. Ama şimdi babanızla Hasan abinizi çekeceğim. Ama hala görünürde yoklar.
Kırdı.
Hadi Hasan abinler gelince bana söyleyin, olur mu? Henüz görünürde kimse yok değil mi kızlar?
Nerede?
Yukarıya çıktılar, oradan kayacaklar.
Geldi babam.
Hayır, baban değil o. <laughs> Sen babanı tanımıyor musun? <laughs> Henüz görünürde yoklar onlar. Çok sıra var.
Oğlum bir deneyelim bakalım kayıyor mu? Ya yeme oğlum şunu ya.
Ne kadar sıra var ki orada, hiç görünmüyor babanlar. Evet, sıra babanıza geldi kızlar. <laughs> Oturdu babanız. <laughs> Aa. <laughs> Geliyor baba, baba, baba. <laughs> Oo, çok hızlı, çok hızlı. Harikasın. <laughs> Aşağıyı göremiyoruz. Hasan'ı çekelim. Hasan da geliyor. Harikasın. <laughs> Harikasın. Oo. Evet, aşağıyı görmek isterdik ama buradan çok kalabalık, göremiyoruz. Evet. Hasan'ın çarpışını gördük. <laughs>